Etafootball'dan herkese merhaba. Ben Seçim Demirel Altunkan. İkinci yarı yirminci hafta itibariyle başladı. Bu hafta hakem performansları nasıldı? Hakemler neler yaptı ve hakem camiasında neler yaşanıyor karşınızdayım. Şimdi hakemler devre arasında iki üç günlük bir eğitimden geçtiler. Çünkü bildiğiniz gibi bir haftalık bir ara verilmişti. E, zaman yoktu. O yüzden seminer kısa tutuldu. Genelde devre arası seminerleri ya da sezon başı fark etmez. Hakemler seminerin hemen arkasından oynanan haftalarda başarılı performanslar sergilerler. Çünkü eğitimden yeni çıkmışlardır. Motivasyonları üst düzeydedir. Ee, çok hata görmeyiz. İlerleyen haftalarda tabii ki değişiyordu birçok şey. Fakat bu defa seminer çok daha kısa bir süre önce yapılmış olmasına rağmen bana sorarsanız yirminci haftaya hakemler çok motivasyonsuz ve çok kötü başladılar. Her maçta mutlaka tartışmalı bir şeyler yaşandı, tartışmalı pozisyonlar yaşandı. Ee, bunun nedenleri var tabii ki. Şimdi takip edenler mutlaka biliyorlardır. Bildiğiniz gibi ilk devre oynanan Rize Galatasaray maçından sonra FIFA kokartlı bir hakemimiz Ali Palabıyık ve onun V A R hakemi hala Abdülkadir Bitigen hala maç alamadılar. Bu e, hakemlerin motivasyonunu son derece düşüren bir şey. Yani e, cezaysa cezaya girmesi gereken birçok hakem var. Girmiyor ama o maçın özelinde bu hakemlerin dinlendiriliyor olmaları e, güven ortamı anlamında ciddi sıkıntılar yaşatıyor. E, birçok hakem de tabii ki acaba biz de hata yaptığımız aynı şeyleri yaşar mıyız düşüncesiyle çıkıyorlar maçlara ki bu hiç ama hiç hoş değil. Seminerde M H K Başkanı bütün hakemlere doğru hitap ederken e, bu hakemlerin bu haftası yani yirminci hafta itibariyle maç alacaklarını söylemiş. Fakat e, henüz maçları yok. yirmi birinci hafta itibariyle başlayabileceklerini düşünüyorum ben. E, ama yine de yaşanılan bu süreç hiç ama hiç doğru değil ve hiç de e, hakemler adına e, güzel olmadı. Bir diğeri yine hakemlerin bu kadar kötü başlamalarına sebep olacak şeylerden bir tanesi bence M H K Başkanı'nın bu seminer sırasında basına yaptığı bir toplantıda önümüzdeki sezon şu andaki kadronun yüzde kırkının devre dışı bırakılacağını söylemiş. Yani yüzde kırk değiştirilecek kadro, aşağıdan yeni hakemler gelecek. İşte yüzde kırkını da biz dışarıda bırakacağız diye. Bu, bu söylem zaten başlı başına bana sorarsanız büyük bir skandal. Düşünsenize siz bir yöneticisiniz ve birlikte hareket edeceğiniz ekip için başkalarına, basına böyle bir açıklamada bulunuyorsunuz. Bu insanlar nasıl motive olsunlar maçlarına, nasıl müsabaka yönetsinler? Çıkan her hakem acaba ben o yüzde kırkın içerisinde miyim? Acaba nasıl maç yönetirsem orada kalabilirim, bu kadroda kalabilirim ya da E, yüzde kırka gire, gire, girerim gibi kafalarda bir sürü soru işaretleriyle maç yönetmeye çalışıyorlar. Düşünün artık hallerini. O yüzden inanın bana yaptıkları hatalar gerçekten kabul gör, görür ve görmesi lazım. Çünkü arkalarında güvenecekleri bir merkez hakem kurulu yok. Bu çok kötü bir şey hakemler için. Kendim de yaptığım için çok iyi biliyorum. Onların ne hissettiklerini de çok iyi anlıyorum. Şimdi maçların üzerine geldiğimizde de her maçı tek tek irdelemeyeceğim. Sadece çok konuşulan, gündem olan, tartışılan maçlardaki pozisyonlarla ilgili e, sizlerle bunu konuşacağım. İlk maçımız tabii ki haftanın açılış maçı. Trabzonspor Yeni Malatyaspor maçı. Maçın hakemi Fırat Aydınus, VAR hakemi Ali Şansalan. Şimdi Fırat Aydınus'un herhalde hakem kalitesini konuşmaya gerek yoktur diye düşünüyorum. Geçen sezon hakemliği bıraktı bırakacak denirken e, talimatla yaş e, de, sınırı değiştirildi ve e, devam etti bir sezon daha. E, ki geçen sene M H K'yi kurtaran hakemdi bence. Sezonu çok iyi tamamladı. Bu seneye de başladı. E, ben böyle performansında bir tık düşüş görsem de yine de çok beğendiğim hakemlerden bir tanesidir Fırat Aydınus. Bu maçta da şimdi şöyle bir değerlendirme yapmak istiyorum. Biliyorsunuz geçen sezonun sonuna doğru zaten herkes şöyle bir konuşma yapıyordu. Önümüzdeki sezon Trabzonspor şampiyonu olacak. Neden böyle söylendi? Çünkü Abdullah Avcı yönetiminde bir yapılanmayla geldi. Ligi öyle bitirdi. Ee, ve önümüzdeki sezon başarılı olacağı sinyallerini zaten vermişti. Sezon başladığında da e, şu ana kadar geldiğimiz süreçte de gerçekten kaliteli bir futbol izliyoruz. E, güzel bir futbol izliyoruz ve e, zaten sıralamada da açık ara farkla önde olduğunu görüyoruz. E, ben de kendi adıma ligi şampiyon olarak tamamlayacaklarını düşünüyorum. Ama şöyle de bir kesim var. Trabzonspor birileri tarafından şampiyon yapılmaya çalışılıyor. Bu, bu bir senaryo ve her sene mutlaka e, birilerinin, hakemler zaten şampiyon yapıyor artık. Bunun önüne geçemiyoruz maalesef. Hep böyle söylemler var ya, işte e, hakemler ligi dizayn ediyor. Hakemler şöyle yapıyor diye. E, bu sene demek ki te- seçilen takım sezon başındayken Trabzon'du. İşte geçen sene Beşiktaş, ondan önceki sene Fenerbahçe, Galatasaray, her sene değişiyor. Hakemler her yıl farklı bir takımı şampiyon yapmaya karar veriyorlar zaten. Bu, bu negatif anlamda söylüyorum. Tabii ki böyle bir şey yok. Olabilir mi böyle bir şey? Şu anda Trabzon lider ama hakkıyla lider. Ama bu maçtaki iki pozisyon e, çok kötü oldu ve bu tarz kötü düşünen ya da e, bana sorarsanız vizyonsuz düşünen insanların tezlerini doğrular nitelikte şeyler oldu ki çok e, kötüydü. Bunlardan bir tanesi müsabakanın hemen başında Trabzonsporlu e, Perez'in, ben isimleri maalesef aklımda tutamıyorum. İsim hafızam <laughs> gerçekten çok kötüdür, kusura bakmayın. O yüzden notlarıma bakmak zorundayım burada. Perez rakibinin yüzüne Eliyle bilerek kasti bir şekilde e, arkasından geliyordu, rahatsız oldu ve anlık bir öfke kontrolünü sağlayamadığı için de vurdu rakibinin yüzüne. E, fakat hakem bunu göremedi. Ben göremedi diye düşünüyorum. Gerçekten Fırat Aydınus'un ben görmediğine inanıyorum. Ama monitör başındaki Ali Şansalan bunu nasıl görmedi? İşte orası korkunç. Yani inanılır gibi değil. Yani maçı izleyen herkes e, bu, bu pozisyonu görüp bunu kırmızı kart olması gerektiğini düşünüyorsa, ki birçok kişi aynı şeyi düşündü. E, hakem sadece izlemekle kaldı. V A R hakeminden bahsediyorum. Çok büyük bir hataydı. Devamında yine maçın sonunda Yeni Malatyaspor'un penaltı beklediği bir pozisyon var. Trabzonspor ceza alanı içerisinde Hüseyin Türkmen topla ilerleyen rakibine penaltıyı gerektirecek bir ihlalde bulunuyor. Ee, çok açık, çok net, tartışmasız. Yine aynı şekilde ben Fırat Aydınus'un pozisyonu görüp değerlendiremediğini düşünüyorum. V A R hakemi ikinci kez seyirci kaldı buna. Ee, bunun asla ama asla kabul edilir bir tarafı olamaz. Çok ciddi bir hataydı bana sorarsanız. Evet, bir diğer maçımız Rize Beşiktaş, müsabakanın hakemi Alper Ulusoy. Ee, bu maçta da maça hiç iyi başlamadı. Çok kötü başladı. Çok konsantrasyonu düşük başladı. İşte e, videonun başında bahsettiğim konulardan kaynaklı ben hakemlerin çok kötü başladığını düşünüyorum zaten. Bu maçta da aynı şekilde e, ciddi hatalar yaptı Alper Ulusoy. Beşiktaş lehine çalınan bir penaltı var burada. Bir elle oynama. Bu elle oynamalarla ilgili kafalar o kadar karışıyor ki sürekli zaten kurallarda güncellemeler de yapılıyor ama şu anki son haliyle bizim bakacağımız iki tane kriter var. Bunlardan bir tanesi el topa doğru gidiyor mu? Yani kasti olarak yani bir kasıt arayacağız. Topa bilerek mi oynuyor oyuncu? Bir diğeri de kol doğal pozisyonda mı? Yani kol açılıyor mu yoksa doğal pozisyonda mı? Bu iki kriteri değerlendirdiğimizde ben bu pozisyonun özelinde gördüğüm e, dizden gelen, rakibinin dizinden çok kısa mesafeden ve ani gelen beklenmeyen bir topla buluşan bir el görüyorum. Ben e, burada bir penaltı kararını aslında çok da doğru bulmadım. Çünkü oyuncunun hiçbir şekilde e, elini çekme zamanı yoktu ya da kasıtlı olarak elini topa doğru uzattığını ben düşünmüyorum. Evet, el açılıyor ama her ele açı, açılan ele gelen topta penaltı olmaz. Çünkü oyuncunun normal aksiyonuna göre eli açıldı zaten ve top ele geldi. Devam kararı daha doğru olurdu. Oyun devam etmeliydi. Ee, ikincisi bu maçta Rizespor'un attığı ilk gol öncesi açık ve net bir şekilde görüyoruz ki yine Rizesporlu bir hücum oyuncusu ama ismini <laughs> gerçekten telaffuz edemiyorum. Çok zor bir isim var. Beşiktaşlı Josef'e bir faul yapıyor. Çok açık bir faul bu. E, bu bir gol iptalini gerektirecek bir fauldü. Ama maalesef e, V A R hakemi de buna karışmadı. Kesinlikle karışmalıydı ve müdahale edip hakemini uyarmalıydı. Ciddi bir hata. Bir sonraki pozisyon Rizespor ceza alanı içerisinde yine savunma oyuncusu yine Josef'i omuzundan tutarak çekerek düşürdü. Bu da bir penaltıyı gerektiriyordu ama e, maalesef oyun yine devam etti. Dediğim gibi hakem başarısız ve kötü bir maç yönetti e, bu maçta. Maçın sonunda iki tane çıkan kırmızı kart var. O kartlar doğruydu. Onu yorumlamaya gerek duymuyorum açıkçası. Ve son maçımız, haftanın da son maçıydı bu. Fenerbahçe Adana Demirspor maçı. Müsabakanın hakemi Halil Umut Meler. Biliyorsunuz Halil Umut Meler elit hakemimiz oldu. Cüneyt Çakır'dan sonra e, onun yerine gelebilecek isimlerden bir tanesi, yaşı itibariyle Cüneyt Hoca'dan çok daha genç. E, ve ben çok yetenekli de buluyorum aslında. Maç, maça da iyi konsantre olduğunda da gerçekten çok iyi maçlar çıkarabilen bir hakem. Ama bu maç için aynı şeyi söyleyemeyeceğim çünkü konsantrasyonu çok düşüktü. Standart konusunda ciddi sıkıntılar yaşadı. Özellikle çıkarmadığı sarı kartlar çok e, sıkıntı yarattı. Kendi açısından yarattı. Saha içerisinde çünkü kontrolü eline alamadı. Şimdi burada iki tane penaltı beklentisi olan pozisyon var. Bunların bir tanesine penaltı çaldı Halil Umut Meler, diğerine de oyunu devam ettirdi. Şimdi ben e, her iki pozisyonu da izlediğimde şunu görüyorum. Ya her ikisi de çalınmalıydı ya da her ikisi de devam etmeliydi. Ha, benim fikrim, pozisyonu gördüğümde sahadaki bir hakem olsaydım eğer, ben monitörden izleyen değil de sahada olan bir hakem olarak görseydim, çünkü çok farklı, inanın bana monitörden izlemekle sahada görmek arasında çok çok fark var. E, Halil Umut Meler olarak muhtemelen ben de ikisine doğru olanı söylüyorum. İkisine de çalmak olurdu ama e, Fenerbahçe lehine çalıp Adanaspor lehine çalmaması standardı yakalamama adına kötüydü. Şimdi bunlardan e, ilki tabii ki Fenerbahçe lehine çalınan penaltıda savunma oyuncusu hücum oyuncusunun omuzuna elini koyuyor. Adana Demirsporlu oyuncu. E, Fenerbahçeli oyuncunun şöyle geriye doğru bir düşüşü var. Yani burada şiddetini ölçmek tabii ki çok zor. Yani ne kadar çekti, çekmedi mi, oyuncuyu bozdu mu, bozmadı mı? Ama sonuçta savunma oyuncularının ellerine, kollarına dikkat etmeleri lazım. Risk almamaları lazım. Oyuncu risk aldı, tuttu omuzundan bir şekilde bence minimalde olsa bir çekme olduğunu düşünüyorum. E, abartılı bir düşüşte bulunsa da Fenerbahçeli oyuncu penaltı kararı bence daha doğru oldu. Fakat sonrasında o pozisyonun hemen sonrasında yaşanan pozisyonda da Fenerbahçeli Kim Min-jae Assam Balonga'yı Eliyle bir itiyor ceza alanı içerisinde. Orada da mesela bir itme var. Şiddetini ölçmek tabii ki çok zor ama koşan bir oyuncuya ben çok minimal bile bir temas olduğunda o oyuncunun frekansını, koşu frekansını bozarak düşebileceğini düşünüyorum ve muhtemelen burada da aynı şey zaten gerçekleşti. Arkadan elini net bir şekilde koyduğunu görebiliyoruz çünkü. Ama burada oyun devam etti. Keşke burada da penaltı çalsaydı Halil Umut Meler. O zaman derdik ki orada çaldı, burada da çaldı. İşte bir standardı var. E, fakat bu olmadı. Evet, bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta oynanan maçlardan sonra tekrar sizinle birlikte e, olacağım. E, hakem camiasında yaşanan gelişmeler olduğu zaman da zaten e, sizlere aktarırım bunu. E, fakat e, günün sonunda şunu söylemek isterim ki yirminci haftaya hakemler motivasyonsuz ve kötü başladılar. yirmi birinci haftada bakalım neler yaşanacak. Hoşça kalın.